Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Yılmaz. Bugün sizlerle beraber Görkem'le Roblox oynuyoruz. Hoş geldin Görkem.
Hoş bulduk.
Arkadaşlar bu videoların devamı için like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bir de abone ol butonunun yanında zil işareti var, ona da basmayı unutmayın. Ne haber Görkem?
İyi.
Arkadaşlar bu oyunun amacı bizi şu adalardan bir yere götürecek. Orada hayatta kalmaya çalışacağız. İşte adamız burası.
Zafer Second. Şey, inşaat yeri.
Evet arkadaşlar, inşaat alanına gideceğiz ve geldik.
Aynen.
Arkadaşlar bakın, burada arabaları binebilirsiniz. Ben,
Like atmayı ve abone olmayı unutmayın.
ben onu dedim.
Hı, dediysek de ikinci diyoruz.
Aynen. Evet arkadaşlar, şu an sen neredesin?
Ben yukarı çıktım.
Dur bak, ben de buradayım. Arkadaşlar şimdi bakalım ne yağacak üstümüze ya, ya da neler olacak.
Ben söylerim kanka.
Tamam, hadi bakalım.
Ben senin arkandan dolaşıyorum.
<laughs> Gel. Evet. Bakalım şimdi neler olacak arkadaşlar. Bu arada aha, şimşek.
Aa, storm, şimşek, abo.
Arkadaşlar şimşek çakıyor. Bakın.
Açık alanlara gitmeyin diyor.
Bakın dışarısı yok oldu. Gördüğünüz üzere. Ne haber Görkem?
İyi kankası.
İyi. Bu, arkadaşlar bakın burayı da kırdı.
Açık ve yukarı. Diyor ki açık ve yüksek alanlarda durmayın.
Aynen, yoksa ölürüz arkadaşlar.
Tabii ki de biz aşağı ineceğiz.
Ben buradayım Görkem, arkandayım, gel. Evet arkadaşlar, çok kötü şimşek çakıyor. Aşağıyı kırdı gibi.
İyi bari şimşek.
Arabaya mı bineceksin?
Arabanın.
Adam arabayı götürüyor geri geri. Evet arkadaşlar, bu arabalar gidiyor. Yani arabayı çalıştırabiliyorlar. Evet, neredesin sen?
Ben aşağıdayım.
Dur ben de geleyim. Aşağıda ama neredesin?
En aşağıda.
Ha, dur hemen geliyorum.
Abo bir şey patladı yanımda. Bir araba patladı.
Aynen. Arkadaşlar bakın, arabalar da gidiyor. Hoppa.
Ben bir kutunun, ben bir benzin bidonunun arkasındayım.
Tamam. Arkadaşlar bakın burayı kırmış. Şimşek. Bakın gördünüz mü? Nasıl çakıyor. Bizim de aşağıda arkadaşlar, yukarıdan aşağı atlarsınız canınız gidiyor. Ve hayatta kalanlar arkadaşlar burada.
Okumaya gerek yok.
Aynen. Evet.
Arkadaşlar böyle devam ediyor işte iki dakikalık üç dakikalık falan. Hayatta kalmaya çalışıyoruz orada. Evet. Ne yapıyorsun Görkem?
İyi, sıçrıyorum. Canım sıkıldı. Oo, mutlu ev.
Ve ev. Arkadaşlar evde parklar var.
Ha, parklar bir işe yaramıyor.
Evet bakın. Evet. Gel senden.
Parkları boşuna koymuşlar.
Gel Görkem. Senden buna binelim.
Fışkıya sıçrıyor.
Tahterevalli bozuk galiba.
Evet.
Bozuk. Ana çalışıyor.
Ama oturamıyoruz.
<laughs> Aynen. Arkadaşlar U F O gelecek mi? Yok gelmeyecek.
Gel eve Yılmaz.
Bir şeyler olacak ama ne? Yukarı geliyorum.
Gel.
Neredesin? Ha. Burada arkadaşlar Görkem'de. Da camdan bakıyor. Ben de camdan bakayım diye diyecektim. Canım gitti. Hop. Evet.
Şimdi azıcık canım, azıcık canım gitmiş.
Dur ben aşağıda neler oluyor bir bakayım. Şu anlık tsunami gelebilir. Aa, volkan patlayacak arkadaşlar.
Aynen.
Volkan patlayacak. Arkada volkan olduğu için volkan patlayacak. Patladı. Arkadaşlar ben volkanın dağa gidiyorum.
Oo, ben de.
Ben dağa çıkacağım.
Ben de. Ben de.
İnşallah orada da ölmeyiz ama <laughs> mecbur öleceğiz kesin. Oh.
Onlardan kaça kaça.
Aynen onlardan kaça kaça üstümüze gelmezlerse kurtulduk.
Ah.
Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi ben de düştüm.
Azıcık suya düştüm ama.
Evet arkadaşlar volkanik dağın içi.
O.
Oh! Bana değdi arkadaşlar.
Bana da. <laughs>
Evet öbür turda görüşürüz arkadaşlar. Evet, ark evet arkadaşlar devam ediyoruz. Burada hayatta kalanların e, listesi var. Ben on dört defa hayatta kalmışım. Görkem on defa. Evet şimdi yine haritamıza geçelim. Sunny Ranch.
Sunny Ranch.
Orası neresi?
Aa, çiftlik.
Ha, aynen arkadaşlar çiftliğe gidiyoruz. Ve bakın burada ne var.
Tamam.
Evet arkadaşlar Görkem'e bildirim geldi.
Kıstım hemen.
Durun arkadaşlar hemen ben de geliyorum. Evet arkadaşlar bakın traktör sürüyorum.
Ben de sürmek istiyorum.
Hadi sür. Heh, ben de burada durayım. Evet arkadaşlar Görkem traktör sürüyor. Sür dostum. İnşallah düşmeyiz. Gel içeri girek. Çünkü bir şeyler olacak kesin. Evet. Ne yapıyorsun? Hepimiz içimize girdik. Aa, meteor.
Meteor yağmuru.
Evet arkadaşlar.
Bo.
Sakın e, meteor. Aslında ben dışarıda duracağım lan.
Ben yukarı çıkıyorum.
Hiçbir şey olmaz lan bize. Ben dışarıda duracağım. Var meteor.
Abi ya.
Ha geliyor. Abo meteorlara bak.
Abo üç tane geliyor. Aha. Üstüne düştü şeyin.
Aa, ben, bana da düştü.
Kırıldı ora.
<laughs> Ben öldüm.
<laughs> Olsun.
Hayır.
Bir dahakine hayatta kalmayı başarırsın. Evet, ben şimdi arkaya gidiyorum arkadaşlar. Arkada bir saklanma yeri olabilir. Bakın öbürleri orada duruyor. Ben ise dışarıda duruyorum. Öbürü de çatıya çıkmış. Evet. Öbürleri de dışarıda duruyor da. Abo, eve bakın arkadaşlar. Yıkılıyor resmen. Bir de kafama düşmezse bakayım. Oo. İlk orada değilmişim. Kafama düşer. Oo. Oo arkadaşlar gördünüz mü, arkama bir şey düştü. Kesin meteordur. Ama olmaya da bilir. Öf, hadi bit artık. Bit. Evet. Meteor yağmuru. Abo kafama düşüyordu az da arkadaşlar, orada dursam. Acaba neler olurdu ya. Evet. Bu da böyle bir yer. Evet arkadaşlar. Yine hayatta kalanların listesi. Evet, öbür maç başlasın, geliyoruz. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Yine haritamız parka gidiyoruz.
Parka. Oyuncaklara bineceğiz.
Ama burada var mı ki oyuncak?
Evet.
Yok.
Yok.
Arkadaşlar bura dondurmacı.
Ama piknik yeri var.
Gel vatandaş, dondurma satıyorum. Artık satmıyorum.
O herkes nereye çıkmış baksana bir.
He, sen de gel, nereye gidek?
Ben çıkıyorum yukarı.
Yukarı mı? Ha.
Evet.
Dur ben de gelem. Oradan çıkılıyor mu?
Tabii ki de.
Vay, çıkılıyormuş. Evet arkadaşlar, şimdi bakalım neler olacak. Görkem açık bir yere gel. Kanka orada sıkıştın. Heh. Evet arkadaşlar. Aha deprem oluyor arkadaşlar.
Ben depremde el salladım.
Oh Allah, aşağı düştüm arkadaşlar.
Allah.
Ama olsun ya, depremde o kadar şey değil.
Korkmayın, bir şey olmaz.
Yani aynen o kadar da korkutucu değil.
Ana aşağı sürükleniyor hepsi.
Aynen arkadaşlar, aşağı sürekli sürüklüyor bu bizi. Evet şu an
Ben deprem olurken el sallayacağım.
salla bakalım. Evet.
Sallayamadım.
Ha.
Ben nereye gittim?
Nereye? Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Sen öl, Görkem ölmüş arkadaşlar. Evet şu anda devam ediyor.
Nasıl öldüm? Bir şey beni zıplattı. Ta dünyanın dışına çıktım. Sonra geldim öldüm.
Ha, öyle mi oldu? Ha. Abo ben de öleceğim gibi arkadaşlar.
Karınca sürüsü gibi aşağı iniyorlar.
Aynen. <laughs> Ay.
O zaman onlara merhaba.
Vay. Evet.
Hemen geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Yine depremde kalmıştık. Evet. Dayandık, kesin dayandık. Artık bitsin bu olay ya. Bitsin de öbürüne geçelim değil mi arkadaşlar? Evet, siz de evet diyorsunuz. Diyorum. Evet arkadaşlar, öbür maçta görüşürüz. Devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi de Glass Office, yani camdan bir ofise geldik. Görkem şimdi.
Acaba müdürü kim buranın?
Aynen. Ben yukarı çıkacağım.
Ben, ben iş başvurusu yapmak için çıkıyorum.
Evet, ben de çıkacağım. İş başvurusu zamanı. Evet. İş başvurusu nerede yapılıyor sence adamım?
Burası son kat olsa gerek yok.
Ne? Yukarı çıkabiliyoruz. Hadi ben de çıkam lan. Kesin asit falan yağacaktır arkadaşlar. Ya da tsunami.
Bence asit yağmayacak.
Tsunami olur kesin. Aynen tsunami. Evet arkadaşlar. Buradan ya asit yağmuru yağar ya da tsunami.
Geliyor. İleride geliyor.
Nerede?
İleride bak. Tam benim olduğum yerde ileride geliyor. Şu tarafta.
Şurada mı? Aynen arkadaşlar, gördünüz. Geliyor hemen bakın. İyi ki biz yüksekteyiz arkadaşlar. Birazcık sarsılacağız. Görkem gel sen de azıcık geriye.
Yani düşeceğiz.
Sen de biraz geriye gel. Heh.
Ha, ben tsunami'yi izleyeceğim.
Ben de. Evet arkadaşlar, az kaldı geliyor.
Ve aşağıda olanlar da var.
Tsunami.
Onlar öldü.
Aynen.
Ve yıkıyor.
Evet, yıkıyor şu an. Sallanmaya hazır olun. Evet. Hazırlar. Oh. Sallanıyoruz arkadaşlar.
Anam. Hayır, hayır.
Hayır. Hayır. Hayır. Arkadaşlar ben <laughs> suya gittim. Neyse arkadaşlar, öbür turda görüşürüz. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şimdi de tekrardan çiftliğe geldik. Neden millet araca gidiyor? Çünkü sürecekler. Bakın. Vın diyorlar. Ben yukarı çıkıyorum.
Ben parkur yapıyorum.
Neredesin ki sen?
Çitlerin üzerinde.
Arkadaşlar kendimizi azıcık küçültelim.
Ben çitlerin üzerinde parkur yapıyorum.
Sen, aa gördüm seni. Oradan düşersem ölüyorum. Ama yine de düştüm. Arkadaşlar gördüğünüz gibi yarısı gitti canımın. Hop hop.
Kesin burada asit yağmuru yağacak.
Volkanik daha yok. O yüzden o olmaz.
Bence, bence şey olacak ya. Neydi?
Deprem. Evet arkadaşlar, deprem oluyor.
Tsunami değil.
Ee, dışarıda kalın.
Bir şey olmaz.
Dışarıda kalın arkadaşlar diyor.
Uzaklaşın.
Ve aynen uzaklaşacağız. Bizi bu aşağıya sürüklüyor. Nereye gidiyorsun Görkem? Gitme oralara dostum.
Evin içine gireceğim. Tehlikeli bile olsa gireceğim.
Beni bunlar sürüklüyor. Girme kanka, tehlikeli.
Girdim. Girdim.
Tamam neyse. Evet ama orada ölüyorum şu an.
Hiçbir şey tehlikeli değil.
Vay, Görkem bir aksiyona girdi. Evet ben de geldim. Selam.
Aleykümselam.
Ne haber?
İyi sen.
Bunu kaç kere dedim. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Hepinize görüşürüz. Sizi seviyorum. Bay bay.